Daha fazla bu rezilliğe dayanamayacağım.
Bebeğini kaybedeceksin. Şu an inat etmenin zamanı değil Bade.
Benim bebeğime bir şey olursa hepiniz sorumlusunuz. Benim oğlum bu ahlaksız kadının kızıyla evlendi.
Çok da yakışıklı. Ömer'i beklemekle ömür geçmez.
Boşan, kendin için boşan. Benimle ilgili bir ümide de kapılma.
Kızılcık Şerbeti dizisinde Ömer ve Kıvılcım'ın bebeklerinin hastanede karıştığı ortaya çıkınca dünya başlarına yıkılıyor. Kendi öz çocuklarını bulsalar bile alıştıkları o bebeği bırakmak onları mahvedecek. Ama ne olursa olsun Ömer ve Kıvılcım aşkı bitmeyecek ve ilişkiye yine bir yolunu bulup birleşecek. Asil Abdullah'ın herkesten sakladığı o büyük sırrı öğrenince ortalık fena karışacak. Tam o sırada Başak'la Fatih arasında da ilk yaklaşma başlayacak ve bu iş büyük bir aşka doğru gidecek. İlhami'nin gelmesiyle Asil amacına ulaşmış olacak. Çünkü Nursema ile İlhami yeniden yaklaşıp sonunda evlenecekler. Salkım korktuğu her şeyi bir bir yaşayınca hemen yeni bir plan yapmaya koyulacak. Bade ise sonunda Ömer'le evlenip istediğini alsa da Ömer onun nasıl biri olduğunu anlayınca ondan hemen boşanacak. Kızılcık Şerbeti'nin artık yine güzel bir bölümü geliyor desek yeridir. Sonunda diziye İlhami'nin babası da gelmiş oldu. Son aldığımız haberlere göre bu adamı yani İlhami'yi ve babasını Asil bilerek getirdi. Bence birkaç bölüm içinde İlhami Hoca Nursema'ya soğuk davranacak. Fakat ileride yine yarı kalmış, yerle bir olmuş aşkı uyanacak. Benim korkum Nursema bu sefer de Asil yüzünden İlhami'yi yarı yolda bırakacak. Diğer tarafta Bade Ömer'i bebek konusunda kandırıyor. Hepimiz biliyoruz ki bu bebek Ömer'den değil. Ömer de bunu birkaç bölüm içerisinde öğrendikten sonra Bade'yi boşanacak. Diğer yandan da Kıvılcım için kaos hiçbir zaman bitmeyecek. Her zaman büyük bir dertle uğraşmaya başlayan Kıvılcım, Unallar karşısında yaşadığı yeni bir durumla birlikte bir kez daha köşeye sıkışacak ama asla kendini ezdirmeyecek. Salkım bundan sonra Kıvılcım'a karşı ciddi bir psikolojik baskı uygulayacak ve Çimen'i de rahat bırakmayarak Emir'den boşanmaya zorlayacak. Hatta Emir ve Çimen bir süre Salkım'ın eski evinde yaşamak zorunda kalacak. Ömer ve Bade arasında büyük sorunlar yaşamaya devam edecek. Bade gerçek yüzünü Ömer'e göstermeye başlayacak. Kıvılcım'ı öldürmek isteyecek kadar ileri gidecek ve Ömer'den hamile kalmak için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Fatih ve Başak cephesinde kısa sürede bir ayrılık yaşansa da karşılıklı aşk itiraflarıyla birlikte aralarındaki bağ yeniden güçlenecek. Asil ve Nursema arasında kıskandırmalar bir süre daha devam edecek.
Nursema herkesin önünde hoşlanmasını isterken Asil Nursema'ya hayatının dersini verecek. Nursema ise Asil'le inat inat İlhami'ye yeniden yaklaşacak. Bakalım bu yaklaşmanın bedeli ne olacak?